Evet, bugün yapmak istediğim şey Arcane Astrolab'ı bitirmek. Şimdi şöyle söylemek istiyorum ki arkadaşlar, e, bu bir tuzak. Evet, tuzak. Bundan sonra yeni bir Hell Event gelmesi, e, True Roads gelebilir belki büyük bir ihtimalle. Yeni bir Hell Event gelecek. Bunu önümüze sunuyorlar ki biz buna elmas harcayalım. Sonra yenisi gelsin ve yenisini almak isteyelim. Ama elmaslarımız o zaman bitmiş olacak ve biz bizi elmas almaya çekecekler. O yüzden bu etkinliği sakın ama sakın yapmayın. Eğer yeni etkinlikten bir parça aldım ve bitirmek istiyorum. Ben elmaslarımı yeni etkinliklere değil ama bitiremedim eski etkinliklere biriktiriyorum. <laughs> Evet, biraz farklı ama benim asıl amacım o. Şimdiki etkinliklere yeni gelecek olanlara değil de eski bitiremediklerimi alıyorum ki bitirmiş gözükeyim. O yüzden, e, şu anki on üç bin elmasımı bu etkinliğe harcayacağım. Bende hangisi vardı? Evet, bu vardı. Bunu bitirmiştim. Ve şimdi de ilk bundan başlamak istiyorum. Bunda kalmışım. Bakalım. İlk bir on tane alalım. Evet ve bin elmas gider. Evet, dört yeni item. İyi. Bir tekrardan on tane alalım. Ya bu ikinci en sevdiğimdi. Birinci olanı ise çoktan almıştım. Sadece üç tane yeni şey mi? İnanamıyorum. Sadece üç tane. Sadece üç tane. İşte bu yüzden gacha tarzı her etkinliklerden nefret ediyorum. True Roads da aynı şekilde Çin hesabındayken tek bir seti alabilmek için neredeyse üç buçuk K'dan fazla elmas harcamıştım. Çünkü bir türlü gelmemişti. Bak gibi bir şey. Ama güzeller ve alıyoruz.
Şu an ne kadar harcadığımı hiç hesaplamadım. Kaçta biteceğini de bilmiyorum. Videonun sonunda alta yazarım herhalde tam olarak ne kadar gittiğini. Bir beş tane alalım. Acaba teker teker alsam çıkma olasılığı artar mı? Aa, dediğim gibi mi oluyor? Bir tane daha. Bir tane daha geldi, tamam. Çok iyi. Bir tane daha. Aa, olmadı. Bir tane daha. Yok. Hadi bunda çık. E hadi ama ya. Böyle olmaz ki ama. Böyle giderse diğerlerini çalamayacağım. <gasps> Ah, bitti sonunda. Bu mu yoksa bu mu? Hiç bilemedim. Bundaki tilki daha güzel duruyor. O yüzden bundan başlayalım. Evet. Hmm, güzel başladık. Bir tane daha. <gasps> Evet, evet, evet. Güzel. Çok iyi. on tane alalım. Sürekli şuna tıklayıp tıklayıp duruyor. üç tane vardı. Ah, üç tane daha yeni. Ah, çok fazla duplicate veriyor ama böyle olmaz ki. Ay. Bunu aldım. İçim daraldı yani. Böyle gelmeyince sinirleniyorum. Tabii sesimden sinirlendim çok fazla belli oluyor mu bilmiyorum. <gasps> Dört tane. <gasps> Makyajı çok güzel. Aa, tilki de geldi. Ve saçı.
Son dört parçası kaldı. Tekrardan on yapalım. İki yeni. Teker teker alacağım. beş tane alayım. Bir şey gelse. Yeni bir şey. Oh. <gasps> Bunun ten rengi mi vardı? İnanamıyorum. Çok güzel. Hala şoktayım. İnanamıyorum. <laughs> Ve yeni bir şey de gelmiyor. <gasps> Çok güzel. Hmm. Hadi. <gasps> Bitti. Evet, beş bin elmas. Şimdi rahatlıkla bunu harcayacağım. İlk üç bakalım. Aa, on yedi parça. Bunun gelmesi biraz zor olacak. Aa, güzel bir başlangıç yaptık. İnanamıyorum. İkinci şeyde vermedi. Daha çok erken o. Ben buna çok fazla elmas harcamam gerekiyor. beş binin hepsi gider. Büyük ihtimalle. Ne?
Taç altı tane yeni. Hii. Belki de beş bin elmasım <laughs> gitmez. Birden umutlandım. Bunda bitse çok güzel olurdu. Ve dört tane. Son üç. Bunda da bir on tane. Çünkü geleceğini zannetmiyorum. Hemen biteceğini. on tane gene alacağım. Ya da beş. beş alacağım. Yok. Bu etkinlik bu kadar pahalı mı yoksa ben mi şanssızım? Bu tür şeylerde genelde şanssız oluyorum ama. Hadi. <gasps> Aa. Evet. Bir beş tane daha. on altıncı tamam. Çok güzel. Çok güzel. Hadi on yedinci de gelse. Bari son şeyde. Mesajlar gelip gelip duruyor. Evet, bir tane satın alacağım. B geldi, tamam. Çok harika. Bitti, bitti, bitti. Etkinliği bitirmiş oldum. Yani resmi bir şekilde tabii ki de yani iki D şey alamadım ama Hmm, bunlar gelmedi niye? Aa, çok güzel. Ama yok. Ben de o kadar elmas. Hmm. Dondu, çıkmıyor. Evet. Ve bitti. Aslında bu düşündüğümden daha güzel. Bunları toplamayacağım. Çünkü bunlar Old albümün gelmesini çok istiyorum. yüzde yetmiş dört yapmışım. Diğerleri kalmış. Aşırı derecede şu üçüncü, pardon dördüncü setin gelmesi lazım. Çünkü yani bitirmek istiyorum. Videoda çektiğim gibi gördünüz bu etkinliğin nasıl bir tuzak olduğunu ve neredeyse on iki bin elmasımın nasıl uçup gittiğini. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma, e, abone olursanız çok sevinirim. İyi günler hepiniz için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.